Makamı Danyal Camii, kent merkezinde, Kubat Paşa Medresesi'nin yanında bulunmaktadır. bin sekiz yüz elli yedi yılında Danyal Peygamber'e ait sembolik türbenin üzerine yapılan cami, türbenin kutsallığından dolayı Makam Camii olarak adlandırılmıştır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda camiye ilave olarak son cemaat bölümü de yapılmıştır. Danyal Peygamber, milattan önce altı yüz beş yılında Kudüs'te doğmuştur. Rivayete göre, Babil Kralı ikinci. Nabukadnezar rüyasında İsrailoğullarından gelecek bir erkek çocuğun kendi tahtını sarsacağını öğrenince, İsrailoğullarından doğan tüm erkek çocukların öldürülmesini emretmesiyle, ailesi onu dağ başında bir mağaraya bırakır ve burada biri erkek, diğeri dişi iki aslan tarafından büyütülür. Gençlik çağına gelince de tekrar kavmi arasına karışır ve Yahudileri Babil esaretinden ilmi ve kehaneti ile kurtarır. Bereket dağıtan bir peygamber olarak anılır. Başkenti Tarsus olan Kilikya Kralı Siyessiz, bir kıtlık döneminde Danyal peygamberi Tarsus'a davet eder, gelişiyle bolluk ve bereket gelir. Bunu gören halk Hazreti Danyal'ın geri gitmesine izin vermez ve ölünceye kadar Tarsus'ta yaşar. Hazreti Ömer döneminde İslam Kuvvetleri Komutanı Ebul Musa Eşari tarafından Tarsus fethedilir. Şehrin imarı sırasında bir sandukaya rastlanır ve sandukada cenazenin parmağında iki aslan arasında bulunan bir çocuk tasvirli yüzük bulunur. Yüzük, Hazreti Ömer'e gönderilir ve üzerindeki iki aslan arasında bulunan çocuk tasvirinden, yüzüğün Danyal peygambere ait olduğu kanaatine varılır.
Zira bu yüzük üzerindeki tasvir, peygamberin başından geçen olayın bir sembolü olarak betimlenmiştir. Hazreti Ömer cenazenin çalınmamasını emreder. Komutan Ebul Musa da mezarın çalınmaması için bulunduğu yerin daha derinine gömer ve yakınından geçen Berdan, Kidnos çayının yönünü değiştirerek mezarın üzerinden akmasını sağlamıştır. Tarsus Belediyesi tarafından camide, abdesthane yapmak için başlatılan hafriyat çalışmalarında kemerli bir yapının ortaya çıkması ile iki bin altı iki bin yedi yılları arasında Tarsus Müzesi tarafından kurtarma kazısı yapılmıştır. Kazı çalışmaları sonucunda, Roma dönemine tarihlenen bir köprü, köprünün kuzeyinde yedinci yüzyıla tarihlenen, dörtgen planlı, güneyde ve doğuda ikişer pencere açıklığı bulunan ve manastır tonozlu kubbesi, on üçüncü yüzyıla tarihlenen bir türbe yapısı ile son cemaat bölümünde tonozlu mezarlar ortaya çıkarılmıştır. Türbenin doğu cephesinde bulunan blok taşın yüzeyinde yedi köşeli yıldız kabartması vardır. Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanların saygı gösterdiği Danyal peygamberin yaşamıyla ilgili az sayıda yazılı kaynağının aksine sözlü anlatım fazladır. Asırlardır süregelen bu sözlü anlatımlardan yola çıkılarak Danyal peygamberin Tarsus'ta gömüldüğü halk tarafından kabul edilir. Makamı Danyal Camisi'nde restorasyon çalışmaları tamamlanmış olup restorasyon ziyarete açıktır. Diğer bir rivayette ise Danyal peygamber, Beni İsrail peygamberlerinden olup, kendine özel kitap verilmeyip kendinden önce gelmiş Tevrat'a bağlı olan nebilerdendir. Babası Heskil veya Heskal da İsrailoğulları peygamberlerinden olup Kudüslüdür. Milattan önce altı yüz altı yılında Babil hükümdarı Buhtunnasır Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı işgal etti. Kutsal eşyaları aldı, Allah'a inanan ihtiyarları öldürdü.
Genç kadın ve erkekleri ise esir alıp Babil'e götürdü. Danyal aleyhisselam da bu esirler arasında bulunuyordu. Buhtunnasır, Kudüs esirlerinden Allah'a inanıp, puta tapmayanları hapse attırıyor ve putperestliğe razı olursa bırakıyor, razı olmazsa öldürüyordu. Danyal aleyhisselam da hapiste eziyet görüyor ama durmadan iman ehli olanlara nasihat ederek, sonu ölüm dahi olsa yollarından dönmemelerine Allah'ın onları şehit olmaları halinde cenneti vaat ettiğini telkin ediyordu. Bu sırada Buhtunnasır korkulu rüyalar görmeye başladı. Kimse tabir edemeyince Danyal aleyhisselam tabir etti. Bunun üzerine Danyal aleyhisselama herkesin hürmet ve saygı göstermesini emretti ama çok sürmedi, yine insanları puta tapmaya zorladı. Danyal aleyhisselam yine karşı çıktı. Bu defa Danyal aleyhisselamı ateşe attırdı ama Cenab-ı Hak onu kurtardı. Bu mucizelerden sonra, aciz kalan Buhtunnasır, Danyal aleyhisselama samimi olarak çok saygı gösterdi ve herkesin ona hürmet edip duasını almasını emretti. Bundan sonra her taraftan insanlar gelir duasını alır, felaket anlarında kuraklık gibi günlerde ona dua ettirirlerdi. İşte bu sırada Tarsus'ta da hüküm sürmekte olan Tarsus kralı, kuraklık, kıtlık dolayısıyla, Babil kralından yağmur duası yapması için Danyal aleyhisselamı buraya göndermesini istemiş. Da bu isteği kabul etmiştir. Kuraklık felaketi için buraya gelen Danyal aleyhisselam, Tarsus'ta irşad vazifesini sürdürmüş ve burada kalarak vefat etmiştir. Kabri şerifi Tarsus'ta Makam Camisi'ndedir. Hicri on dokuz yılında Hazreti Ömer döneminde Suriye tarafına gönderilen İslam ordusu, Tarsus'u fethetti. Ordunun başkomutanı olan Ebu Musa el-Eşari şehri kontrol ederken bir binaya uğradı. Kapısı kurşunla mühürlenip kilitlenmişti. "Burada ne var?" diye sordu. Tarsuslu Herkus denen zat, "Efendim burada size yarar bir şey yok.
Burada Danyal denen zatın sanduka içinde naaşı var. Bu zatın sandukası var, deyip Danyal aleyhisselamın hayatını anlatmış ve şöyle tamamlamış, burada vefat etmiş ve onu bu sandukaya koyup saklamışlar. Kuraklık gibi felaket anlarında buraya gelip dua ederiz, duamız kabul olur, diye söylemiş. Ebu Musa el-Eş'ari kapıyı açtırdı. İçeride havuz şeklinde çevrik bir yer ortasında, mermerden yapılmış gayet uzun bir lahit sanduka vardı. Lahdi açtılar, içinde çok uzun boylu bir ceset gördüler. Ebil Aliye'den sahih senette rivayette. Ceset, altın iplikle dokunmuş kumaşa sarılıydı. Cesette hiçbir değişiklik olmamış, yeni konmuş gibiydi. Ebi Dünya'nın rivayetinde. Testur Tarsus, fethedildiğinde Danyal'ı bir tabut içinde buldu. Damarları şah damarı atıyordu, deniyor. Çeşitli rivayetlerde bildirildiğine göre, Ebu Musa el-Eş'ari, Danyal aleyhisselamın yanında bir mushaf, bir cere içinde iç yağı gibi bir ilaç, epeyce miktarda, rivayete göre on bin dirhem, para ve bir de parmağında yüzük buldu. Bu durumu Hazreti Ömer'e anlattı. Hazreti Ömer de, o kitabı bize gönder. Cere içindeki ilaçtan da biraz gönder, geri kalanını oradaki Müslümanlara şifa olarak dağıt. Dirhemleri de yine onlara taksim et, yüzüğü ise sana hediye ettik diye buyurdu. Ebu Musa el-Eş'ari tarafından Tarsus'ta kabri bulunan Danyal aleyhisselamın Tarsus'ta Makam Camii'nde kabri bulunmaktadır. Zayıf bir rivayete göre de, yine Diyarbakır Eğil'de de Danyal aleyhisselamın makamı vardır. Ancak Tarsus'un fethinden günümüze kadar gelen ecdadımızın birikimi ve tecrübeleriyle, Danyal aleyhisselamın kabrinin Tarsus'ta olduğu konusunda genel bir kanaat vardır. Makam Camii'nde yapılan çalışmalarda Danyal aleyhisselamın kabrinin bulunduğu alanda otuz altı adet daha kabir bulunmuş, ancak kime ait olduğu tespit edilmemiştir. Danyal aleyhisselama ecdadımız da çok önem vermiş, kabrin başında ondan fazla hafızın yıl boyunca Kur'an hatmi yapması için vakıflar yapmışlardır. Bugün ne yazık ki bu gelenek devam etmemektedir.